Minişler macera. Karakterler. Zeynep. F. Ömer Ali. Ne oluyor ya? Asuman. Selam. Asuman'ın kardeşi Elif. Merhaba. Hadi gelin. Geliyorum. Ef. Kardeşim sen bizim oyun günümüze karışmayacaksın, tamam mı? Bakarız. Ya niye gelmiyor bu asansör? Hey, bozukmuş. Yok artık, çok ilginç bir şey. Oh my god. Ya hepimiz devrildik. Ablacığım biliyorsun ki merdiven diye bir şey icat edildi. Oradan çıkmayı denesek? Mantıklı. Dikkat, zorunlu olmadıkça merdivenleri kullanmayın. Bu ne şimdi? Sanırım kullanmayacağız demek oluyor. Yok ya, biz anlamamıştık. Kardeşim ayağını denk al. Almıyorum Allah Allah, ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Üf, zorunluyuz biz. Hadi geçin. Gelsenize. Allah! Aa! Tövbe bismillah. Aa! Aa! Ne oluyor? Farklı bir evrene düştük. Yok ya, biz anlamamıştık. Bu ne ablacığım? Abla bu ne? Abla bu mutasyon. Biz anlamamıştık kardeşim. Oh yeah. Abi burası neresi? Biz de şu an onu anlamaya çalışıyoruz. Selam Solucan kardeş. Tövbe estağfurullah. Dost değil galiba.
Tövbe estağfurullah. Ben buradan sizi izleyeceğim. Hadi savaşın. Yok öyle bir dünya. Gel. Ben savaşmayacağım. Ben tam. Allah. Bir dakika lan, bu dünyanın aşağısı da var. Hadi yallah. Bu kadar basit miydi cidden? Sanırım öyleydi. Boşuna 2 saat cebelleştik. Üstümden geçti. Yo, seni kenara attı bir kere. Benim üstümden geçti. Kardeşim de bilirsin. Yok yok, bana saldı. Kardeşim yok. O benim kardeşim CNM. Evet, ben onun kardeşiyim. Şimdi bizim burada yaşamamız lazım galiba. Çünkü buradan çıkış yolu yok. Silimi cinemeler. Ay bana bir şeyler oluyor. Kalk kalk. Bak inan ki seni de aşağı iter. Siz kimsiniz? Dünyalıya benziyorsunuz. Siz kimsiniz acaba? Ne yaşıyor bu? Nereden geldiniz? Yabancı galiba. Hebele hebele kardeşim, algılıyor mu bizi? Algılıyor mu? Algıların açık mı? Sen bana öyle diyemezsin. Böyle böyle böyle. Ya! Ya! Niye? Niye? Olamaz. Sizi yendi bile. Çıt. Bu kadar basit. Yok artık ya. Bir saat cebelleştik biz onunla. Evet ya. Abinin haksızlık bu, bana ne? Beni serbest bırakın. Ben gidiyorum. Bili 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 bili. Bu dünya gerçekten de aşırı değişik. Ciddi misin ya? Biz anlamamıştık. Oh my god.
Günlerimizi burada geçireceğiz galiba. Hadi akşam oluyor. Yatın uyuyun zıbarın. Ne alaka? Bu dünyada akşam ve sabahı nasıl anlayacağız? Bilmiyorum. Bir tane adamın gelip akşam oldu sabah oldu diyecek hali yok ya. Akşam oldu. Yok artık ya. Ah, ben size demiştim, hadi yatın zıbarın. Ya ben nereye yatacağım? Gel abla, biz burada sığışırız. Aa, abla. Ben geçiyorum buraya. Bana ne ya? Ya da yok ya, ben niye geçiyorum? Sen geçeceksin. Oh. Arkadaşlar bunu da yarın. Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Wow. Annem sen de çeker misin? Teşekkür ederim. İlk defa biri bana böyle dedi ama ben kötü biriyim. Üzgünüm. Kötülük yapmak zorundayım. Cırtım çıktı, cırtım. Eh. Hadi de tıkıdık de tıkıdık de. Wow. Ben canavarım, kaçsanıza. Canavarların hepsi korkunç olmuyor. Ya yatın uyuyun. Doğru diyor vallahi ablam. Neyse. 2,5 saat sonra. Bunu onlar istedi. Hangisini alsam? Muhahaha.